Bunu hediye etti.
Onunla ne yapacağını da söyledi mi?
Şu senin çektiğin yarım insanlar var ya. Acaba fotomontajla kolları bacakları birleştirilip bir fotoğraf haline getirilebiliyor muymuş? Bir sorsaydın.
Fotoğrafı Fotosat diye bir dernekte öğrenmiş. Belki ben de üye olurum dedim.
Umarım bunu dernektekilere söylememiştir. Yani toplu istifalar yaşanabilir.
Ya da toplu istifralar.
Beykoz'daki seri cinayetlerin faili olduğu sanılan şahsın bu sabah 10.30-11 sıralarında Kandilli'de bir saldırı daha gerçekleştirdiği ancak bu kez de başarılı olamadığı bildirildi.
Hani gündüz çalışmıyordu bu?
Katilin kurbanlarını daha çok üniversite öğrencilerinden seçmesi üzerine ruh sağlığı uzmanları geniş bir bilimsel tartışma başlattı. Bu tartışmalarda farklı fikirler öne sürülse de
İyi ki okul kazanmamışım bak.
Geldi mi öğrenci kimliği sormaz herhal.
uzmanlar yine de tek bir konuda birleşiyor. Caninin kullandığı yöntemlerden en belirgin olanı kurbanlarının evini saldırıdan önce fotoğraflayarak polise göndermesi. Polis caninin usta bir fotoğrafçı olduğundan yola çıkarak araştırmalarını bu yönde de derinleştirdi. Şimdi de hava durumunu veriyoruz.
Aşağı insek mi?
Yukarı çıksak mı?
Niye?
Hiç. Kızlarla sohbet ederdik. Hem gece uzun. Uykum da kaçtı.
Uykum kaçtı da çocuklarla sohbet ederdik biraz.
Olmaz Rüya. Korktuğumuz için onlara sığındığımızı düşünürler.
Ayıptır emmoğulları. Korktuk sanacaklar.
Korktuğumuzu söylersek korktuğumuzu sanmazlar.
Arkadaşlar, bu hepimize yönelen bir tehlike. Dolayısıyla genel bir durum değerlendirmesi yapmamız açısından bir araya gelmemizden daha doğal başka bir şey olamaz. Bu bağlamda...
Sen kısaca korkuyorum desene şuna.
Korkuyorum. Katil gelecek hepimizi tek tek boğazlayacak ya, ondan korkuyorum. <laughs> Yürü emmoğlu. Yürü, ben geliyorum. Ne korkacağım be? Korkmuyorum tabii.
Ben de korkmuyorum. Biz neden korkmuyorduk da acaba Recep?
Yürü Haydar, yürü.
Ben burada tek başıma canım sıkılacağına ben de geleyim sizle.
İnanamıyorum. Dün ciddiye bile almadığımız insanlara bugün muhtaç oluyoruz. Bu bir skandal. Bu bir rezalet. Bu bir dejenerasyon. Bu bir... Beni de bekleyin.
Biz de tam size geliyorduk. <laughs> Bayan arkadaşlar akşam haberleri izlemişler galiba.
Siz de öyle galiba. Yoksa sizi üst kata doğru hangi rüzgar attı böyle?
Korkarsınız morkarsınız diye bir bakalım dediydik.
Aha, boşuna zahmet etmişsiniz. Ama madem bu kadar yoruldunuz, hep beraber bir çay içebiliriz. <laughs>
Vallahi bizim için fark etmez.
Ya. Öyleyse biz de yatalım kızlar.
Canım, heveslendirdiniz şimdi. Öyle çay içmeden nereye?
Sizedir muhakkak.
Size de olabilir.
İçime doğdu size.
Ben yalnız tek başıma yukarı çıkamam. Erkeklerden biri baksın.
Satılmış bunu sana diyorlar.
Bakarız. Ne olacak? Ha, biri daha gelsin. Belki sizedir. İki kere inçik yapmayalım.
Ben geleyim bari satılmış. Ne de olsa sana borçlu sayılırım. <laughs> Alo. Merhaba Hatice teyze, ben Cansu. İyiyim. Yo, yatmadık. Rüya mutfakta. Çay içiyoruz. Çağırayım mı? Hı, evet, haberleri izledik. Yok canım, heyecanlanacak ne var? Alt tarafı manyak bir cani. Siz rahat olun. <laughs> Zaten biz kandilin dışında sayılırız. Benimkiler de merak etmişler. Onlar da aradılar.
Ay. Otur artık Recep. Başım döndü.
Böyle iyi. <laughs> Ne kadar kalabalığız. Katil bir gelse hep beraber tombala oynarız. <laughs>
Tombul oynamayı biliyorum bakalım. Canım bilmiyorsa mendil kapmaca da oynayabiliriz.
Gelmese daha iyi. Hoş, çayı da fazla demledik. Ziyan olmazdı. <laughs>
He ya, çay da tavşan kanı gibi oldu. Yanlış bir şey söyledim herhalde galiba sanırsam.
Hep birlik üstüne yürüdük mü öyle bir kaçar ki soluğu Arabistan'da olur.
Neden Arabistan?
Bilmem. Moğolistan'da olabilir. İstan'daki hoşuma gitti de ondan. <laughs>
Hı hı. Hı hı.
Hadi hadi.
İyi geceler Hatice teyze. Biz de sizi çok öptük. Hadi gidelim. Hı. Efendim. Alo. Alo.
Kim?
Bilmem. Ama akut bronşiti olduğu kesin. Baksana nefesi nasıl hırıltılı.
Bu sizin meşhur telefon sapınız olmasın?
Sanmam. Onun bronşiti yoktu. Belki de üşütmüştür. Hı. Aşağıdakilere bu telefondan söz etmeyelim istersen. Zaten sinirler gergin. <laughs> Anne, seni çok merak etmiş.
Kimmiş?
Sesini duyup da tansiyonu yükselmesin diye çağırmadım. <laughs>
Peki ikinci arayan kimdi?
O mu? Yine Hatice teyze. Kızlara selam demeyi unutmuş da. <laughs>
Hatırladı mı bari?
Hayır, hatırlarsam telefon ederim demek için aramış Haydar.
Çaylar.
Hii, Ne güzel. Çocukluğumun kış gecelerine benzedi. Biz de böyle ailece mutfakta oturup çay içerdik. Nenem bize çok güzel hikayeler anlatırdı. Hele bir tanesine bayılırdım.
Anlat hele, biz de dinleyelim Cansu bacı.
Olur. Kesik başın esrarı.
Hemen kes.
Yo, hemen kesemem. Hikayenin ortalarında filan kesiliyor.
İğrençsin Cansu.
Biliyorum. Beni böyle sevemez misiniz?
Ay.
Çay da iyice uykumuzu kaçıracak.
Uyuyup da ne yapacağız? Ne güzel sohbet ediyoruz işte.
Korkmayın canım. Uyuyun. Ben buradayım.
Ben de buralardayım. Çağırırsanız gelirim.
Madem bu kadar kişi buralarda, ben kalabalık etmeyeyim.
Mersi, bekçiye ihtiyacımız yok. Zaten siz bizden fazla korkuyorsunuz.
Kim? Kim korkuyor? Orada dur bakalım bacım.
Yok canım, adam kapıdan girse ne yapabilirsiniz ki?
Ayten, sus.
O kadar kolay mı ya? Önce beni bulur karşısında.
Bak sen, adam kapıdan bıçağıyla girecek, seni karşısında bulacak.
Ayten.
Ay.
Elbet ya. Ne sandın?
Satılmış ona pabuç bırakmaz.
Tabii ya. Ben adama pabuç bırakmam.
Satılmış adama feleğini şaşırtır.
Evet ya. Şaşırtırım adama feleğini vallahi.
Sen satılmışı çocuk mu sandın? Manyak katil.
Sen satılmışı çocuk mu sandın? Manyak katil. Sen çocukla niye çocuk oluyorsun güzelim? Sen bize ne uyuyorsun? Biz öyle konuşuyoruz aramızda be. Korkuyorum ben oğlum. <laughs> Yani artist olacak adamım ha. Nasıl korkudan ödü patlamış oynadım 2 dakika.
Ne yapıyorsunuz siz?
Sessiz sinema oynuyorduk da Korkunun Pençesinde filmini satılmış çok iyi oynadı.
Aman Zeliha, gece gece beni buralara kadar getirdin. Bak onların keyfi yerinde. Hadi kalk evimize gidip yatalım.
Olmaz. O katil herif yakalanana kadar ben kuzularımı yalnız bırakmam. Haberleri dinlemediniz mi? Adam sabah sabah bizim bir üst sokakta birine saldırmış.
Ay ben fena oluyorum.
Olma olma.
Hadi dur, dur. Rüya kendine gel. Kendine gel Rüya.
Katil yetişemeden bunları korkudan öldüreceğim be Zeliha. Tamam, herkes sakin olsun bakalım. Şu halinize bakın. Kıytırık bir katil yüzünden birbirinize girdiniz. Ne yani? O kapıyı kim çalıyorsa çok fena yaparım ona göre. Birazdan kapıyı açacağım. Elimden kaçıp kurtulmak için çok az vaktim var. Bence hemen ortadan kaybol.
Bu ne be?
Domates sabah da attılar.
Keratalar atıp atıp bir de kaçıyorlar.
Bu saatte sokakta çoluk çocuk ne arar be Vahit'im?
E ne olacak Zeliha? Bahçıvan geceleri ev ev dolaşıp domates servisi yapmıyor herhalde.
İyi geceler.
İyi geceler. Bu domates sizin müydü?
İyi geceler. Ay, sabah tanıştıracaktım ya Vahit amca. Yabancı değil, arkadaşım Haluk.
Ha. İyi. Garip bir soru olacak belki ama. Geceleri dolaşıp ahşap evlerin kapılarına domates atmaktan hoşlanır mısın?
Ahşap evlerin gece görüntüsünü alıyorum.
Fotoğrafçıdır, katalog hazırlıyor da.
Delikanlı. Çoluk çocuk gördü mü buralarda?
Çay içiyorduk, istersen...
Başka zaman. Çok işim var.
Ha, hadi bakalım yataklarınıza. Yoksa yarın okula mokula kalkamazsınız. Hiç merak etmeyin. Biz Vahit emminizle burada nöbetteyiz. Siz mışıl mışıl uyuyun, tamam mı?
Ama siz uykusuz kalacaksınız Zeliha yenge.
Evet.
Ne? Kız doğru söylüyor.
Canım uykumuz gelirse bir kız bir erkek uyandırıp yerlerine kıvrılırız. Hah.
Armağan'la ben ikinci nöbeti tutarız.
Ayten'le benim odam boş. İsteyen yatsın. Hem biz hep bir arada yatarız zaten, değil mi Rüya?
Vahit'im, git mutfaktan bıçak mıçak bir şeyler al. Allah korusun ama.
Aman be Zeliha. Her şeyi abartıyorsun ha. Bu ey mi?